F C Lions Neşesi otuz üç maçının ikinci yarısında tekrar beraberiz. İlk yarıda bir birlik eşitlik vardı. Ve Neşesi otuz üç takımının pozisyonlarının biraz daha fazla olduğunu söylememiz mümkündü ilk yarı itibariyle. Neredeyse altmış maçtır yenilmeyen, üst üste şampiyonluklar yaşamış F C Lions'a karşı ilk yarıda hiç de fena bir oyun ortaya koymadı Neşesi otuz üç takımı. Bakalım ikinci yarıya da bu oyunlarını yansıtabilecekler mi? İbrahim taç atışını kullanacak. Erdem. Erdem pası Enes'in uzağında kaldı. Yakup tek top Bülent. Bülent çaprazdan kaleye doğru. Kaleci Özgür sektirdi. Korner. Top enteresan bir şekilde döndü. Kaleye doğru yöneldi bir an için. Kornere gitti. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Bülent geriye doğru. Mahir. Aldı sağ ayağına. Mahir top üst direkten dışarı gitti. Son bir temas var. Korner. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Yine geriye doğru Mahir. Sol ayağında bu kez havalandırdı içeriye. Azat kafayla karşıladı. Şimdi boş, boştaki topu İlker aldı. Karşı hücum şansı İlker. Sait geri koşu yaptı. Bozdu pozisyonunu. Taç atışı da kullanıldı hemen. Şimdi İsa, o da oyunda. F C Lions'ta İsa Mustafa. Bülent. Mahir. Baktı yine kaleye. Yerden göndermek istedi içeriye. Erdem karşıladı. Yine Mahir. Pas Yusuf'a. Yusuf şık hareket. Yusuf. Yusuf vurdu. Savunmadan döndü. Ama yine F C Lions'lar aldılar topu. Atak tazeleyecekler. Uzun top Emre kafayla indirdi. Yusuf hareketlendi. Yusuf yerden içeriye Bülent. Ekstra pası yapmak istedi. Son bir dokunuş. Neşesi otuz üç savunmasında. Şimdi Enes. iki iki pozisyon. Enes taşıyor topu. Bülent. Çok diri kaldı Bülent. Geri koşu yaptı. Kazandı. Şimdi Mahir. İsa. Yusuf. Sıtkı'dan dışarı gitti taç.
Yusuf içeriye sert gönderdi. Kaleci Özgür iki hamlede aldı, eliyle de hızlı oynadı. İlker alamadı önüne. Sait'in müdahalesi, hakemin eli cebine gitti. Sarı kart çıkacak Sait'e. Hakem verdi işaretini. Uzaklardan sert ama isabetsiz. İlker'in vuruşu. İsa. Emre. İsa. Geçti rakip yer alana İsa. Derin top. İbrahim pas arası yapmıştı. Şimdi top Sıtkı'da kaldı. Sıtkı'nın pası Erdem. Azat. İyi top. İbrahim. Pas hızlı. Yine iki iki yakalamıştı Neşesi otuz üç takımı ama İbrahim'in pası isabetli olmadı. Tehlike büyüyemedi. Şimdi Emre. Yakup. Bülent. İbrahim'e çarpan top dışarı gitti. Korner. Köşe vuruşu şimdi yerden kullanıldı. Mahir gelişine vurdu. Savunmadan sekti. Özgür. İbrahim'in sakatlığı var. Hakem durdurdu oyunu.
Yok yok, teşekkür ederim. Yok ama anında değil. Laf olsun diye söyledim. Yok oğlum yakışıklı olduğunu belirtmek için söyledim. Yok yok yok, esirgeme yok.
Yapmayın abi, içeri Özgür uzun gönderdi atışını. İlker hareketlendi. Sait'in kontrolünde top dışarıda, out. Yakup kale vuruşunu kısa kullandı bu kez Sait. Emre. Emre topla birlikte rakip bir alana geçti. Derin top İsa'ya. Hızlı doğrudan dışarı gitti top. Uzun gönderilen top. Sait, Bülent. İyi sıyrıldı Bülent. Taşıyor topu. Şimdi Yusuf. Geriye Mahir. Mahir. Mahir kaybetmedi topu. Mahir pası geçmedi. Şimdi Sait içeriye doğru gönderdi. Azat dokundu. Bülent vurdu. Bir kez daha savunma. Atak sürecek. Şimdi bir vuruş. Direkt dibinde müdahale. Korner. Şimdi çaprazdan vuruş Özgür. Diziyle çıkardı. Bir korner daha kullanacak F C Lions. Yine yerden ceza sahası dışına doğru Mahir baktı kaleye. Azat kapattı önünü. Şimdi Mahir topukla bıraktı Yusuf. Yusuf vurdu. Top ağlarda gol. Yusuf uzak köşeye. Nefis plase. iki bir oldu skor. Son dört beş dakikadır ciddi bir baskı kurmuştu F C Lions rakip yarı alanda. Üstünlük golünde buldular Yusuf'la.
İlker sakin İlker.
İsa. Mahir. İsa. Mahir orta alanda boş. Derin top içeriye, harika Sait ekstra pası yaptı. Dokunamadı kimse.
Cengiz sen sigara kullanmıyor musun? Niye?
Özgür uzun gönderdi kale vuruşunu. Sait kafayla karşıladı. Taç. Taç atışı kullanıldı. Top Neşesi otuz üçte kaldı. İbrahim. İbrahim zorladı pozisyonu. Bülent İbrahim mücadelesi. Bülent yerde faul. Hemen kullandı İsa. Yusuf sol kanatta. Orta alana döndü Mahir. Mahir bıraktı Sait. Bülent. Mahir. İçeriye doğru gönderilen top. Özgür çift yumruk. Hakem atışıyla oyun sürecek. Mahir. İsa. Mahir'le oynadı. Mahir Yakup yine kendi yer alanında pas yapıyor F C Lions. Şimdi Yusuf. Yusuf vurdu savunma. Top dışarı gitti. Taç kullanacak. Şimdi Mahir gelişine vurmak istedi. Mahir İsa. İsa kayarak müdahale. Endirekt vuruş.
Azat gönderdi içeriye. Kaleci sektirdi direkt. İlginç bir an. Yakup orada bir an için topu elinden kaçırdı. Top direkten saha alanına geldi. Sait. Baskı var Sait'e. Mahir topukla bıraktı İsa'ya. İsa taşıdı topu. Gönderdi içeriye. Emre gelişine vurdu. Kaleci dönen top İsa. Bir pas daha. Top dışarıda. Out. Farkı ikiye çıkarma şansıydı F C Lions için. Şimdi Bülent, Yusuf açtı ayağından, açısını kaybetti. Son çizgide Yusuf pası. Bülent al, alamadı önüne Bülent. Savunma Azat uzaklaştırdı. İsa şık sıyrıldı. İsa aldı sağ ayağına pası. Bülent tekrar Emre. En geriye döndü Sait. Yusuf. Sait. Sol tarafa İsa. Yusuf yaldı. Sol ayak vurdu. Enes kapattı önünü. Mahir. Sağ tarafa İsa kafayla tekte çevirdi. Özgür. İki hamlede kontrol etti. Eliyle de Enes'i gördü. Enes taşıyor topu. Enes süratli. Enes gol! Bir pas bile yapmadan golü buluyor Neşesi otuz üç. Kaleciden aldığı topu Enes taşıdı, vurdu uzaktan. iki iki oldu skor. Sait uzaklardan. İsabetsiz.
İsa içeriye doğru havalandırdı Yusuf. İyi hareketlendi ama kontrolü iyi değil. Uzun gönderilen top, kimse yok orada. Yusuf çok iyi aldı, döndü. Yusuf karşı karşıya. Son anda müdahale var mı? Bakıyorum hakeme. Korner. Yeniden öne geçme şansıydı. F C Lions için köşe vuruşu kullanılacak şimdi yerden Mahir gelişine. Kaleci Özgür çıktı. Yaptı müdahalesini Sait. Azat son anda dokundu. Taç F C Lions'un. Sait hemen kullandı içeriye doğru. Mahir gelişine vurdu. Sait tekrar havalandırdı. İlginç bir an. Yusuf göğsüyle indirdi İsa. Sol tarafa döndü Bülent. Havalandırdı içeriye doğru. Savunmanın müdahalesi. Daha öncesinde elle müdahale tespit ediyor hakem Yasin Sümbül. Serbest vuruş kullanacak F C Lions. Ahmet Cüneyt bu arada F C Lions'ta oyuna dahil olan isim. Hakem verdi işaretini. Ahmet Cüneyt paslaşarak kullanıldı. Şimdi bir vuruş, gol! Bülent sağ çaprazdan buzdağları. F C Lions yeniden önde. üç iki.
Santra vuruşunda F C Lions'a kaldı top. Mahir. Sait. Pası geçmedi Erdem. Kaybetti topu Bülent. İbrahim. İlker. Orada kıran kırana mücadele. İbrahim, ona yapılan hareket faul. Serbest vuruş. Neşesi otuz üç kullanacak. Enes topun gerisinde, çok uzak bir mesafe kaleye. Enes barajdan geldi. Azat. Kalecisi Özgür'e, Özgür oradan dışarı gönderdi taç. Hemen kullanıldı Ahmet Cüneyt. İsa. Mahir. İsa. İlker alamadı önüne, taç. F C Lions'un. Şimdi taçta hata. Erdem araya nefis girdi. Erdem havalandırdı. Gelmedi içeriye. Orada İlker vardı ceza sahasında. Bülent topla birlikte çıkmak istedi. Kaybetti. Sonrasında da İsa kazandı. Sağ tarafa da iyi top. Taç Neşesi otuz üçün hemen kullanıldı. Erdem hareketlendi. Erdem. Sait izin vermedi. Taç. Oyuncu değişikliği işareti var. F C Lions'ta.
Aslan adası. Aslanım. Ne? Kaç dakika hemen söylüyorum. Aa, dört dakika. Dört dakika. İki iki mi? Hakkını ver.
İlker iki kişi arasında kaybetti topu. Bülent, Mahir orta alanda boşluk var. Mahir, Alcal abi yeniden oyunda o da. Mahir çok şık sıyrıldı. Mahir, Mahir estetik bir pas denedi, geçmedi ama top yine Mahir'de kaldı. Bülent, Bülent vurdu. Özgür iki hamlede aldı topu. Şimdi Enes. Taç Neşesi otuz üçün hemen kullandığı Erdem. Sait'in <clears throat> orada hareketi faul. İlker topun gerisinde, iki kişilik baraj. İlker doğrudan kale! Top direkten geri geldi. Müthiş bir şut çıkardı İlker, müthiş. Harika falso verdi topa. Top yan direkten oyun alanına geri geldi. Taç atışı kullanıldı. Bülent. İsa sol tarafa. Mahir gelişine yarım voley. Yandan dışarı gitti. Hakem şimdi verdi işaretini. Özgür uzun gönderdi kale içine. Yakup çıktı aldı. Eliyle de hemen Mahir'e. Mahir. Sait. İsa. Sait. Uzun onu oynadı Sait. Hakeme çarptı top. Hakem atışı olacak.
Erdem. Alcal abi dokunmuştu. Şimdi Azat. İlker. Sait kazandı topu. Sait taşıyor şimdi Sait. Ara pas Bülent'e. Sağ çaprazda Bülent bastı topa. Sol ayağını aldı. Bülent vurdu. Savunmadan sekti dışarı gitti. Korner. üç dakikalık ilave geldi maçın sonuna. Ahmet Cüneyt kurtaramadı Erdem. Yerde kaldı Erdem. Faul. Sarı kart. Ahmet Cüneyt'e Umut Vadeden hata kestiği için. Şimdi Erdem. Azat. Erdem. Geçmedi pası. Şimdi karşı hücum şansı Bülent. Şık hareketler Bülent. Pası geçmedi. Orada Sıtkı kritik müdahale ama kaybetti sonrasında. Şimdi İsa. Taş Neşesi otuz üç takımı kullanacak.
Koş oğlum ya. Üç tane açılan topu.
Mahir topukla bıraktı İsa. Mahir. Mahir önü açık. Mahir kale. Özgür direk. Top dışarıda. Köşe vuruşu kullanacak F C Lions. İsa. Kaleci Özgür çıktı aldı. Eliyle uzun oynama düşüncesi. Şimdi bir vuruş uzaklardan top yandan dışarı gitti. İsa, Mahir tek top içeriye dokunamadı Alcalavi.
İsa bıraktı. İsa, İsa! Maçı bitirdi İsa bu golle dört iki.
Karaman abinin şeyiyle giriyorum normalde.
Ve maçın son düdüğü geldi. F C Lions dört, Neşesi otuz üç iki maçı sonucu.